Arkadaşlar, mahkeme bugün Yargıtay bozma ilamı doğrultusunda kararı verdi. Necati için ağırlaştırılmış müebbet nitelikli öldürmeden, kasten öldürmeden, ayrıca cinsel saldırıya teşebbüsten ceza yedi ve hürriyeti tahditten yedi. Diğer sanık Mehmet biliyorsunuz yaşı küçük. Yaşı küçük olduğu için 22 yıl kasten öldürmeden, 12 yıldan fazla cinsel saldırıdan dolayı ceza verilemiyor. Yine 12 yıl verdiler. Ayrıca 6 yılda yanlış hatırlamıyorsam hürriyeti tahditten yedi. Beklediğimiz bir sonuçtu bizim. Teşekkür ederim.
İnşallah affı şeyi çıkmaz. Hak ettikleri bu cezayı yatarlar. Ne diyeyim başka? Avukatlarım konuştu. Avukat. Diyecek başka bir kelime bırak. Şu anda ömrüm düğümleniyor. Konuşamıyorum yani. Konuşamıyorum.
Neticeten tabii ailenin endişesi şu. Biliyorsunuz bizde hiçbir suçlu <laughs> ömür boyu ceza yatmaz. Aflar işte infaz yasasındaki iyileştirmeler nedeniyle bir şekilde çıkar. Ama bizim Cansu'muz bir daha geri gelmeyecek.
Bugün herhangi bir indirim var mıydı?
Hayır, hayır, indirim yok.
Tamam. Yok, yok, sağ olun. Yok. Her zaman sağ olun.